Bugün size Fransızların imza tatlılarından pataşu hamuru, pastacı kreması ve çikolata sosun muhteşem buluşmasıyla oluşan profiterol yapacağım. 675 gram süt, 135 gram şeker, 55 gram un, 15 gram mısır nişastası, 135 gram yumurta sarısı ve vanilyayı karıştırma kabına koydum, 100 derecede koyulaştırdım. Fırın kabına koyduğum kremayı üzeri kurumasın diye pişirme kağıdıyla kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi sırada çikolata sosu var. Eriyen çikolata sosunu soğuması için iki ayrı kaba bölüyorum. Sıra geldi pataşu hamuruna. Hamuru torba yardımıyla sıktıktan sonra doğru fırına. Hamurların içinin de kuruması için fırından çıkarmadan önce 10 dakika fırın kapağını aralayıp bekleyin. Evet, artık malzemelerin hepsini birleştirme zamanı geldi. Hamurların içine pastacı kremasını sıkıyorum ve üzerine de çikolata sosunu döktükten sonra işte karşınızda profiterol. Dilerseniz evde yaptığınız bu profiterolü çikolata sos yerine Cookidoo'daki karamel sosla da çeşitlendirebilirsiniz. Afiyet olsun.